Selam. Bu videoda birlikte tek bir promptla çalışır bir uygulama kuracağız. Doğru duydunuz. Tek bir prompt bir uygulama kurmanıza yetecek. Bunu nasıl yapacağız? Gemini 3 duymuşsunuzdur çünkü internet Gemini 3 ile çalkalanıyor. Gemini 3'ün gücü sayesinde yapacağız ama sadece Gemini 3 olmayacak. n8n'de olacak. Bir de yayınlamak için Netlify yapacağız. Yani Gemini 3 ile uygulamayı kuracağız. n8n'e bağlayacağız. Netlify ile de internete koyacağız ki insanlar kullanabilsin. Şimdi bu ne anlama geliyor? Yeni çağ nedir? Bunları nasıl bu kadar kolay yapıyoruz derseniz artık yapay zekayla bir şeyler yapmak kolaylaşıyor. Bu da fırsat eşitliği getiriyor aslında. Bazı insanlar kötü bakıyor yapay zekanın bu kadar işlerin içine girmesine ama bir yandan da şöyle bir durum var. Eskiden böyle projeleri yapmak için birileriyle anlaşmanız, çok paralar vermeniz, onların yapmasını beklemeniz gerekiyordu. Artık iş değişti. Sadece hayalinizin olması bile bir şeyi gerçekleştirilebilir hale getiriyor ve bu çok değerli bir şey. Emin olun çok fazla açık var. Çok fazla piyasada yapılacak iş var, insanların talebi var ve bu konuda bir hayaliniz varsa ya da bir talebi bulduysanız işleri değiştirip çok hızlı, çok hızlı para kazanmak, viral bir uygulama yapmak, herkesin talep ettiği bir sistem çıkarmak çok mümkün. Ama ben herkes talep etmesin diyorum. Genel olarak mantığım küçük bir kitleye onlara uygun bir uygulama yapılmasından yana. O yüzden böyle o kadar çok küçük kitle ve o kadar çok fırsat alanı var ki yapay zeka ile bunları yapabiliyorsunuz. Sadece girişimcilik app değil mesela. Ajans olarak yapay zeka hizmetleriyle şirketlerin akışlarını da değiştirebiliyorsunuz ve buradan da para kazanabiliyorsunuz. Ya da kendi işinizi kurmak istediniz diyelim, bir danışmanlık firması. Eskiden bu danışmanlık firması için telefona birileri bakacak, mailleri cevaplayacak, müşteri bulacak, reklam kampanyaları çıkacak, bir ajansla anlaşacaksınız ya da sosyal medyacı alacaksınız. Böyle böyle içerikler yapmanız gerekiyordu. Bunların hepsi para. Yani kapıyı açarken para ödüyordunuz. Şimdi kapıyı açarken para ödemiyorsunuz. Yapay zeka ile 10.000 TL'lik işi 10 TL'ye yaptırıyorsunuz aslında. Önemli olan neyi nasıl kullanabileceğinizi bilin. Çok uzun süreceğini düşünmüyorum. 10 sene sonrasını gerçekten öngöremesem de bu 10 sene içerisinde doğru hamleleri yapanlar çok zenginleşecek. Bunlardan biri de siz olabilirsiniz. Şimdi gelin ne kadar kolay olduğunu göstereyim size. Öncelikle Gemini. Gemini 3 Pro modelini kullanacağız. Application yaparken bu bizim vizyonumuzu yani görselimizi oluşturacak. Motorumuz n8n. n8n no-code otomasyon platformu, bilmeyenler için sürükle bırak akışlarla, kendiniz akışlarla bir şeyi bir şeye bağlıyorsunuz. Bir operasyon olmasını sağlıyorsunuz. Bunu da göreceksiniz birazdan. Netlify'la da bu uygulamayı dünyaya duyuracağız. İsteyenler burada kullanabilecek. Yani internete koyacağız. Bunların üçü de ücretsiz. En önemli sistem bu. Şu anda üçünü de ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Yani bir fikriniz varsa denememeniz için bir sebep yok. Sadece zaman. Ki çok da uzun değil.
Şimdi dakikalar içerisinde fikirden uygulamaya geçebilmek işte bu yeni çağın şeyi zaten, olayı. Yani gerçekten çok hızlı şekilde bir şey test edebiliyorsunuz. Alın, uygulamaya koyun. Sonra da internete koyun. Sonra da hedef kitlenize gösterin. Ne düşünüyorlar? Bunu test edin. Oradan eğer olumlu tepkiler alırsanız bunu geliştirip işe dönüştürün. En güzel sistem bu şekilde işliyor. Şimdi birinci perde, oyunun birinci perdesi vizyonu yaratmak, Gemini ile arayüz tasarlamak. İlk önce bunu yapacağız. Gidelim, nasıl Gemini'yi açabileceğinizi göstereceğim. Şimdi Google'a geldik. Burada AI Studio yazdım. Şöyle AI Studio. Google AI Studio'ya girdiniz. Burada gördüğünüz gibi şöyle geleyim. Bu şekilde göreceksiniz. Şurada Build diye bir kısmımız var. Tıklamanız gereken yer orası. Tıkladığınızda böyle bir arayüz göreceksiniz. Şimdi ben burada promptumu yapıştırdım. Ben anlatırken size aslında bu da uygulamayı yapsın istiyorum. Yapmaya başladı. Burada çok detaylı bir prompt var. Bunun ne olduğunu göreceksiniz şimdi. Şimdi bu prompt tek seferde uygulamayı çıkartmanızı sağlayacak. Vibe coding'in mantıklarından bir tanesi aslında vibe dediğimiz. Vibe hem vibe anlamında yani böyle istediğiniz duyguda application'lar kodlama yapabilmeniz ya da kahvenizi alıp bir sorunu çözebilmeniz, bu tarz bir anlamı da var. Ama böyle vision, yani vibe'ı ayırırsak vision nasıl görünecek, stili, yerleşimi ne olacak? I interface, arayüz ne yapacak? Eğer kullanıcı X yaparsa uygulamada ne olacak? Y işlemi ne olacak? B backend, yani bu uygulamanın arka plandaki datası ne olacak? Motor ne? Kaputun altındaki motor ne? Ve E de exclusions, istisnalar. Yani ne yapmayacak demek. Daha detaylı anlatmak gerekirse Vibe görsel stil için modern, temiz bir arayüz tasarlamak. Mesela morfizm efektleri, yumuşak gölgeler kullanma, arka planda degrade renkler kullanma, tasarımsal aslında bu V anlamımız. V visuals'lar. I, interface, arayüz, kullanıcı etkileşimi. Kullanıcı gönder butonuna tıkladığında form verileri doğrulanır ve bir başarı mesajı gösterilir. Tebrikler, mesajınız alındı vesaire diye. Form boşsa hata mesajı. Yani uygulamanın hangi durumda ne yapacağını, interface'te kullanıcıyla etkileşiminde ne olacağını söylüyoruz. B backend, arka plan mantığı. Form verileri mesela JSON formatında belirtilen bir webhook'a gitmeli. Bunların ne olduğunu göreceksiniz ama mantıkta bir form var. Kullanıcı adını, soyadını, mailini, telefon numarasını yazdığında ne oluyor acaba? Kime gidiyor? Bunları ayarlamakla ilgili. Oraya mı kaydediliyor? Başka bir şey mi yapacağız? Bununla ilgili. İstisnalarda mesela harici kütüphane kullanma. Yani istediğim tasarım dilinde olsun, istediğim kodda olsun. Tüm Kodu tek bir HTML dosyası içinde tut. CSS ve JavaScript ayrı dosyalar olmalıdır gibi. Yani ne istediğinizi basit bir şey bile, basit bir şeyle çizmek bile, mockup şeklinde çizmek bile yapay zekanın sizi anlamasını sağlıyor ama promptunuzu bu şekilde yazarsanız ki göstereceğim, burası sonraki, emin olun çok güzel bir uygulama çıkacak. Tek prompt. Bu arada AI Studio'ya tekrar geldim. Biraz önce mesela normal bir prompt verseydiniz ne olurdu onu da göstermek istiyorum. Evet mi? I will diyorum. Bana bir web app yap. Ürün fotoğrafıyla şey model fotoğrafını yollayacağım. N8n'e yollayacağım. Bu da bana sonucu getirecek dedim. Böyle bir web app istedim. Bu arada bizim promptumuz ne yaptı ona da bakalım. Biraz psikodelik oldu. <laughs> Düzenlemeler yapabilirsiniz ama bak. Visual. Visual'da ne? Vibe mantığını anlarsın buradaki prompttan. Vibe, visual. Ne istediğimi, hangi renkte istediğimi, layer'ları, her şeyi açıkladım. Sonra bütün sistemin interface'ini açıkladım. Ne kadar düzenli, ne kadar nasıl bir vibe olduğunu görebilirsiniz. Bu arada bunların hepsini şeyde bulabiliyorsunuz. Hemen göstereyim. Digital Academy içerisinde bulabiliyorsunuz. Bunların hepsini Classroom'da sistem tasarımı altında paylaşacağım. Aynı zamanda bu promptu da paylaşıyorum. Bunun dışında burada birkaç tane sistem kullanacağız. Bu sistemler bir n8n sistemi olacak. N8n sistemlerinde burada geldiğinizde yine eğitim içerisinde mesela hangi sistem ne işe yarar bunları da göstereceğim şimdi ama eğer bizimle yeni tanışıyorsanız burası Digital Academy. Burada geldiğinizde görebilirsiniz. Çok aktif, çok başarılı bir n8n ve yapay zeka otomasyon topluluğuyuz ama temelinde yapay zeka ile nasıl para kazanabileceğinizi, nasıl işinizi geliştirebileceğinizi, kariyerinizi geliştirebileceğinizi ya da girişimde bulunabileceğinizi anlatıyoruz. Herkes de bu amaçla bağlanıyor. O yüzden oldukça başarılı, yardımlaşan, çok da dinamik bir topluluk. Çok hoşuma gidiyor bütün paylaşımlar, başarı hikayeleri, herkesin yaptığı AI ajansı uygulamaları vesaire. Burada ilk önce başlangıç seviyesi derslerimiz var. Burada görebilirsin. Burada sıfırdan uzmanlığa n8n eğitim var. N8n genelde bizim dediğim gibi motorumuz. O yüzden iyi bilmek işe yarıyor. Çok zor değil. Her şeyi incina cıncına bilmen de gerekmiyor ama özellikle bir şey yapmaya çalıştığında burada en azından hem hızlı başlangıç, şöyle göstereyim, hem de sıfırdan uzmanlığa eğitimleriyle çok detaylı şekilde n8n öğrenebiliyorsun. AI Ajansı programımız var. AI Ajansı programında aslında çok detaylı sistemlerimiz var. AI Ajansı başlangıç, web tasarım ajansı ve aslında yeni bir tane de sistemimiz geldi. Burada iş fikirleri var. Kime ne satabileceğini gösteriyorsun mesela.
Nasıl bir ürün var, kaça satarsın, teknik kurulumu nasıl yapılır, fiyatlandırma ne olmalı, satış scriptleri ne olmalı? Bunlar var. Bunlara ulaşabiliyorsun. Çok değerli bilgiler. Sürekli mesela bunlar için ben hazır 60 bin tane, 60 bin kişilik hazır müşteriyi sana getiriyorum. Sen de işe almaya gidiyorsun. Nasıl alabileceğini de burada gösteriyorum. Yani çok detaylı bir AI ajansı programımız da var. Bunun dışında Vibe Marketing, AI ile pazarlama, yapay zeka ile pazarlama nasıl yapılır? Nasıl mobil uygulama yapılır yapay zeka ile? Hiç kod bilmenize gerekmiyor. Nasıl web app yapılır SaaS? Sistem tasarımı, vibe coding nedir? 6000 tane AI sistemimiz var. Onları da göstereyim. Buraya geldim. Gmail ve Airtable ile ilgili bir workflow istiyorum. Yazamadım. İstiyorum. Yazdım. Bu şekilde agent'a söylüyorsun nasıl workflow'lar istediğini. O sana buluyor, getiriyor. Yani 6000 tane, 1000 tane, 2000 tane al önüne attım ne yaparsan yap değil de gerçekten neye ihtiyacın varsa onu sana getirecek bir sistem kurduk. E, ihtiyacın olan workflow'u tek yazışla anlatarak buluyorsun aslında. Böylelikle bir sistem tasarlıyorsun diyelim. Gmail'ı bir şeye bağlaman gerekiyor ama elinde sistem yok, workflow yok. Bu arada n8n'de en önemli şeylerden biri, mesela bir workflow var Gmail, diğer workflow var işte Google Sheets, diğer workflow var başka bir hesaplama yapıyor. Bunların hepsini birleştirip aynı workflow'ları parçaları alıp birleştirmek daha kolay oluyor. Zaten yapılmışı var mantığıyla ilerlemek daha kolay oluyor. O yüzden burada istediğim workflow geliyor. Geldi. Burada istediğim workflow'u mesela ne yapıyor? Otomatik cevap veren web sitenizden form geliyor, webhook iletileri alıyor. AI agent'la lead'leri Airtable'a kaydediyor, güncelliyor ve Gmail'la da otomatik cevap veriyor. Yani tam istediğimiz workflow'u bu şekilde hazır indirebiliyorsunuz ve kullanabileceğiniz, tek tıkla yükleyip kullanabileceğiniz workflow'u size veriyor. Bu sistemi de Digital Academy içerisinde bulabiliyorsunuz. Bitti mi? Bitmedi. Burada bir de Mert GPT var. Bu da benim sanal versiyonum. n8n'le ilgili sorularınıza 7/24 cevap veriyor. Yani Digital Academy'de istediğiniz bütün desteği buluyorsunuz. Yapay zekayı öğrenip yeni çağda para kazanmaya ve işinizi geliştirmeye başlamamak için bir sebebiniz yok aslında. Şimdi geri dönelim sistemimize. Bu çok hızlı dönüyor. Şimdi gözüm, <laughs> bu arada biraz önce yaptığımız, bunu tanımışsınızdır. Biraz önce normal dille açıkladığım sistemi tanımışsınızdır. O da bu. Gördüğünüz gibi bu şekilde yaptı. Product image, model image. Görsel olarak ne kadar kötü farkındasınız. Bir diyelim şu çok hızlı dönüyor, onu bir durduralım. Dedim ki around Nexa spinning so fast, slower than dedim. Ama burada biraz önce söylediğim vibe yani visual, backend ve exclusions'ları görebiliyorsunuz.
Şimdi bu dediğim gibi çok hızlı döndüğü için bunu düzeltecek ama ben şurada biraz öncekinde şuna bakın, ne kadar basit. Her yerde gördüğünüz aslında sistem bu. Otomatik yaptı. Buradaysa mesela model ve ürünü nasıl vereceğimizi ne kadar güzel bir app olarak verdi. Buraya da detayları yazabiliyoruz. Ne istediğimizi yazabiliyoruz. Şimdi şey yaptık. Sistemimizi yaptık. Bunu nasıl güçlendireceğiz? Bunlar nasıl çalışacak? Çünkü aslında şeyle ilerletebilirsiniz. Nano Banana sistemini buradan API'ni ve Gemini'nin öyle bir özelliği de var ama ben istiyorum ki gerçekten kullanıcılara verebileceğiniz, sizin kontrolünüzde olan bir uygulamayı nasıl yaparsınız bunu görelim. Şimdi ona geçelim. Çünkü bu arayüz tamam. Bunu kullanıcıya verdiğinizde fotoğrafını yükleyecek, ürünün de fotoğrafını yükleyecek. Direkt olarak o fotoğraf gelecek. Slower. <laughs> Şimdi böyle dönüyoruz. Ama ne kadar farklı şeyler yapabildiğinizi gördünüz. Şimdi bir şey daha yapacağım bu arada. Geldik motor çalıştırmak. Frontend'ini dediğim gibi Gemini ile yaptık. Burayı restoran olarak düşünebilirsiniz. Ama bu mutfaktaki aşçılarımız, yemekler aslında n8n'de pişecek. Buraya servis edilecek yani. Müşterinin gördüğü ön taraf ama arka tarafta aşçıların yemeği pişirmesi gerekiyor. Orası da mutfak. Bunun için bir girdiye, girdi ne? Biraz önce sitede iki tane yer yaptık. Bir tane modelin fotoğrafı, bir tane de ürünün fotoğrafı. De promptları yazdık. Bunlar uygulamadan gelen veriler olarak tanımlanabilir. Bunları gidip n8n'e aktaracağız. Bunu bir webhook'la yapacağız. Webhook'la yaptığımız bu aktarımdan gelen verilerden reklam görseli oluşturulacak. Bunu da Gemini ile yapacağız. Nano Banana Pro'yu kullanacağız. Sonra da Gmail'la bu reklam görselini kullanıcıya göndereceğiz. Amacımız onları bilgilendirmek. Aslında bu bir lead magnet. Yani bakın biz bunu yapabiliyoruz. Buyurun mailinize de yolluyoruz diye bir sistem kurmak. Bunun için bir tane n8n'den webhook ayarlamamız gerekiyor. Bu webhook production URL olacak, göstereceğim. Ve biraz önceki application'a vereceğiz. Şimdi gidelim verelim. Geldik. Bu şekilde bir sistemimiz var. Webhook application input. Bunu nasıl yapabiliyorsun? Sıfırdan başladın diyelim. Buraya webhook eklersin. Aynı mantıkla göstereyim. Buraya Gemini eklersin. Create an image, generate an image. Buraya bir de Gmail ekleyeceksin. Bu kadar basit yani sıfırdan yapmaya çalıştığında da basit. Bu şekilde gördüğün gibi aynısı oldu. Şimdi nasıl yapacağız? Production URL kullanacağız. Production URL niye? Bunda post olması gerekiyor bu arada. Çünkü live'da şunu live yaptığımız anda şunu sileyim bu arada. Çünkü çözülmüyor. Geldik. Okey. Bunu live yaptığımız anda artık production URL bizim için geçerli olanı. Bunun için geldik. Oldukça hızlı dönüyoruz ama olsun. Change the URL dedik. Ve buraya verdik. Pardon. Şöyle dedik. Change the web Şimdi bizim için webhook URL'i geliştirecek. Ben bu arada şurada neler olduğunu söyleyeyim. Buraya webhook, biraz önce söylediğim gibi bilgiler gelecek. Buradan sonra amacımız, bir tane karakter image'ımız var, bir de product image'ımız var. Bunları alıp Gemini'de aslında görsel oluşturacağız. Ve bu görseli mail'la ileteceğiz. Yaptığımız uygulama bu. Kime yollayacağız dersen de bu webhook'taki girilen e-mail'e yollayacağız. Oldu mu? Gelelim. Şimdi hem ürün hem de şey yapayım. Geldim. Şuradan parfüm resmini indiriyorum. Bakayım, open image. New tab'de çok mu küçük? Fena değil. Bu arada çok kalitesiz şeyler yaparsanız sıkıntı olabilir. Geldim. İlk önce bir modelin resmini şey, ikisi de geldi. Bu model ve bu. Ne istiyoruz? I want UGC ad of this parfum Sauvage. Sauvage. She holds this perfume in Times Square. New York'ta Times Square'da tutsun. Mail adresimi de yazıyorum. Cloud geldi. Yolladım. Gördüğün gibi yollandı. Burada bir tek görsellerde sıkıntı oldu. Görsel isimlerini aynı yazmak gerekiyor buralara. Source ve target diye. Gördüğün gibi ikisi de buradalar. Şu anda Gemini oluşturuyor. Edit an image ve geldi görselimiz. Bakalım. <laughs> Vogue dergisine koydu. Okey. Şimdi promptumuz otomatik olduğu için böyle oldu. Promptu da buradan vermemiz lazım. Şuraya şu promptu. Şimdi verelim bak. Şurada bu arada göstereyim ne olduğunu. Burada webhook'a bizim datalarımız geldi. Burada doldurduğumuz. Bu datalarda iki tane görselimiz geliyor. Orada yüklerde kullanıcı. Bir de ne yazdıysak o geliyor. Şöyle görebiliriz. O yüzden burada promptu da bu şekilde buradan ne geldiyse sürükle bırak dediğim buydu. Ben bunu istiyorum. İsteğim bu şekilde yazıyor. UGC ad istiyorum. Times Square'da tutsun istiyorum bu şeyi. Burada da mail gidecek. Zaten mail kendi yazdığım adrese gidecek. Tekrar buraya başlattığımda, bunu şu anda pinledim bu arada. Yani zaten data bir kere yollandı. Ben sabitliyorum onun üzerinde denemeler yapabilmek için. Burada data pinlendi zaten. Bu ne demek? Aslında buradaki datayı gelen formdan gelen bilgiyi sabitledik. Ben üstüne tekrar tekrar deneme çalışma yapayım ki en iyi hale getir diye. Ve oldu. Bakalım. <laughs> Çok iyi değil mi? Gerçekten yazıları iyi, her şey iyi. Aynı zamanda bir de mail geldi. Gördüğünüz gibi Reklam görseliniz hazır <laughs> diyor sonra. Yani bu şekilde tek promptla buraya gönderdik. Google'ın node'unu kullandık. Bu şekilde çok basit de bir sistemimiz var. Prompt'u buradan yolluyoruz ve böyle UGC ad'imiz ortaya çıkıyor. Buna neler yapabilirsiniz? Aynı webhook mantığıyla şunu bu arada pinlemekten çıkarayım, unpin diyeyim, save'ledim. Bu artık otomatik çalışacak. Şurada da çalıştığı hallerini görebilirsiniz. Şimdi burada neler yapabiliyorsunuz? Onlar önemli. Webhook'la böyle bir UGC ad'ler yapabilirsiniz. Aynı sistemle burada. Request received. Tamam. Yolda zaten mail'le yolluyoruz. Buraya geri yollayabilirsiniz. Nasıl olur? Mesela tekrar webhook koyarsınız. Ya da şunu şöyle yaparsınız. Immediately değil de webhook response note koyarsınız. Respond to webhook dersiniz. Cevabı otomatik, bu buna bağlı olmaz. Bu akış bittiğinde cevabı buradan otomatik yollar. Ya da buraya bir tane Airtable ya da Google Sheets koyarsınız. Excel koyarsınız. Her şeyi, her gelen müşteriyi buraya kaydedersiniz. Yani herkesin mail adresini, çünkü sizinle ilgili bir şey var. Ya da başka bir akış daha yaparsınız. Yani burada istediğiniz bundan sonraki adım ne? Ben müşteriye yolladım, bir yandan da database'ime mi kaydedeyim? Müşteriye yolladım, bir yandan başka bir şey mi yapayım? Bu önemli. Birkaç örnek daha göstereceğim. Şimdi başka bir workflow gösteriyorum size. Burada ne yapıyoruz? İki tane görseli indiriyoruz, birleştiriyoruz. Bunları birlikte linklerini alıp linklerini çıkartıyoruz. Sonra Nano yine Kai'ye yolluyoruz. Nano Banana Pro ile yapıyoruz ve ne olduğunu göreceksiniz şimdi. Başka bir workflow'a geçtik diyelim. Bunu aldım. Bunu şey yaptım. Aynı görseli yapacağım. Geldim buraya. Yine adresi değiştiriyorum. Change webhook URL diyorum. Yenisini verdim. Yenisi bu. Şurada görebilirsin. Tamam. Değiştiğinde tekrar işlem yapacağız. Bakalım Nano Banana Pro'yu nasıl yapacak? Bu arada burada da mantığımız iki tane görsel gelince bunları indireceğiz. Sonra Kai'ye yollayacağız. Kai'ye bizim Nano Banana'yı API ile kullandığımız bir platform. Burada birçok model var. Sonrasında Kai'den gelen görselleri alacağız. Yine mail'le yollayacağız. Görseli alacağız, mail'le yollayacağız. Aynı mantık, daha gelişmiş sisteme. Bunu nasıl kullanırsınız onu göstereceğim. Yani neredeyse her n8n sistemini kullanabilirsiniz ne yaptığınıza bağlı. Şimdi webhook'u değiştirdik. Bu workflow'u veriyorum dediğim gibi. Bu workflow'da her şeyi Kai'ye yolluyoruz. Kai'ye üzerinden kullanacağız. Google'ın kendi sistemi değil de Kai'ye üzerinden kullanacağız. Nano Banana Pro'yu kullanacağız. Yine aynılarını kullanacağız. Ne yapacağız? İndireceğiz bunları. Sonra yollayacağız Kai'ye. Oradan yeni bir görsel oluşturup yine aynı şekilde mail'e yollayacağız. Bu ne anlama geliyor? Aslında her n8n workflow'unu kullanabilirsiniz. Geldik. Yine buradan arıyorum dosyayı. Aynı görselleri buraya koydum. Aynı şeyi yazdım. Aynı mail adresini verdim. Yazamadım. Execute dedim.
Şu an çalıştı sistem. Çalışan sistem de bu bu arada. Şurada görebilirsin. Gelecek şimdi. Gördüğün gibi running şu anda. İstek geldi. Burada da isteğiniz alındı. Ad preview'nuz yolda diyor. Sistem çalışıyor. Sistem bittiğinde burada göreceğiz. Aynı zamanda mail da gelecek. Gördüğünüz gibi tamamlandı. Şuradan şu görselimize gelen görseller böyle. Yine aynı. Yine aynı. Kaya'ya yolladık ve burada oluştu sistemimiz. Bakalım. Create Image'da burada istek attık. Sonrasında da burada image'ı aldık. Bunu URL olarak alıyoruz ve buradan yolladık. Hata olsaydı hata sistemine yollayacaktık. Mail'imize geldi. Şimdi mail'dan bakacağız. Geldik burada View Full Image dedik. Bunun kalitesi çok daha iyi. Öyle söyleyeyim. Bir öncekine göre Nano Banana Pro'nun da farkını burada görebiliyorsunuz. Bir öncekine göre oldukça detaylar, ürünün detayları çok başarılı. Yani Nano Banana Pro ile de kullanmak istediğinizde bu şekilde bir UGC sistemi kurabiliyorsunuz. Bir örnek daha vereceğim. Şimdi işleri ilerlettik. Burası böyleydi gördüğün gibi. Şurası boştu. Bu arayı doldurduk. <laughs> Bu arada da Veo 3.1'i devreye soktuk. Nano Banana'da görsel, Veo 3.1'de de oluşacak. UGC yapıyoruz dediğimiz gibi. Burada da bunu böyle yapalım. Okey. Yine webhook değiştireceğiz. Bunları ayrı ayrı da yapabilirsiniz. Okey. Yine change. Büyük harfle yazıyorum. Daha çabuk yapsın. Yolladım. Geldi. Tamam. Tekrar aynı işlemleri yapıyoruz. Aynı görseli yükledim, yükledim. Aynı promptu verdim tam olarak. Yazım yanlış ne kadar? Parfüm yazmışım. mert@digitalacademy.com.tr'ye yolladım. Gitti. Gördüğünüz gibi bitti. Temelde ne yaptığını görebilirsiniz ama bunları nasıl kullandığınızı göstereyim öncelikle. Gördüğün gibi. Burada bu video ile ilgili bütün akışlar var. Mesela bir tane, birincisinde 3 tane şey vardı. Ne diyor bu sistem için? Webhook URL'i nereden bulurum? Neden wait modu kullanıyoruz? Bu workflow neden diğerlerinden daha kısa? Prompt'u nerede yazıyoruz? Hepsi burada var. Nano Banana image modeli ya da şimdiki video modeli diyelim. Bütün özellikler, hepsini nasıl kurabileceğin, neler olduğu, içindeki ayarları var yani. Sıfırdan öğreniyorsun ve mantığını da çözüyorsun işin burada. Çok mu merak ettin, yani çözmek mi istiyorsun? Burada ulaşıyorsun. Webhook, neden wait node'u, ne yapabilirsin? Node node yani tek nokta nokta her şey açıklanıyor burada. Her paylaştığım video için bunları yapıyorum, bunlara ulaşabiliyorsun ve özelleştirmen için sana yardımcı oluyor sistemi. Ama temelinde yaptığımız şey gördüğün gibi görselleri yine indirdik. Görseli oluşturduk. Şöyle görebilirsin, reklam görselini böyle aldık. Sonra bunu tekrar yolladık. Bu sefer de video oluşturduk. Bu da mailimize geldi. Hadi bakalım. Geldik. Your next ad preview is ready. Next team. Okay. Watch the video. Başlatıyorum.
You guys have to check this out. This is the best parfum I've ever worn. Sauvage is amazing.
Çok başarılı. Şimdi hepsini gösterdim. Bir promptla <laughs> gördüğünüz gibi bu uygulamayı yaptık ve arayüzü ne kadar değişik. İstediğiniz gibi de geliştirebilirsiniz. Birkaç prompta bakıyor. Bu ücretsiz. n8n'i ücretsiz kullanabiliyorsunuz. Tamamen lokalde kullanılabiliyor ya da çok cüzi miktarlarda bulutta kullanabiliyorsunuz. Sonra bunu bir de yayına alalım. Bunun için şurada GitHub var. Save to GitHub. GitHub'a yükleyeceğim. Kendi GitHub account'unuza yükleyebilirsiniz. Buradan izin veriyorsunuz. Şimdi burada bir form çıktı. Adı ne olsun? Nexe olsun. Nexe olsun açıklaması da private. Okay. Oluşturuyoruz. Böylelikle GitHub'a kodlarımızı, bu projenin kodlarını kaydediyoruz. Gördüğün gibi oluşturuldu. Nelerin eklendiğini de görebiliyorsun. Netlify'a geldik. Netlify.com'a Add New Project dedik. GitHub'tan alacağız dedik. Gördüğün gibi Project Deployed dedi. Burada Nexe 11'i aldık. Birazcık bekleyelim, deploy olacak ama. Temel olarak gidip oradan buraya aldığımızda bir tane artık bir webde barındırmış oluyoruz. Bunu istediğiniz alan adını bağlayabilirsiniz. Her şeyi yapabilirsiniz. Perde 3'e geldik. Uygulamayı yarattık. Şimdi tek hareketle dünyaya kuracağız. Burada gördüğün gibi Gemini'deki kod simgesini, sonra index.html'i, sonra Netlify'ın içine de atabilirsin otomatik olarak. Drop yeri de var indirip. Onu da gösterebilirim ama GitHub'a verdiğinizde şöyle bir şey var. Bununla ilgili paylaşım yaptığınız anda, yeni bir uygulamada güncelleme yaptığınız anda internet sitenizde de yansıyacak. Çünkü ortak çalışıyor GitHub'la. O da oradan çıkacak. Yani Google'da yaptığınız işler GitHub'a yüklenecek. GitHub'da yaptığınız her hamle de Netlify'a gidecek. Mantık bu şekilde işliyor. Dediğim gibi artık şeyler yok. Şu bakalım. Buraya geldiniz. Şuradan projeyi indirdiniz. Sonrasında burada manuel olarak Netlify'da bırakabileceğiniz bir sistem var. Geldiniz, dosyayı şöyle bıraktınız. Çıkardıktan sonra Netlify otomatik olarak bu dosyayı alacak, incelemeye başlayacak. Sonra da yayına alabilecek şekilde, yani indirdiğiniz projenin çalışabileceği şekilde yayına alacak bir web sitesi olacak. İki yöntemde GitHub'ı da bu şekilde manuel koymayı da deneyebilirsiniz. Tamam oldu. Şurada tamamlandı. Permalink'e bastım. Gördüğünüz gibi burada. Çok güzel. Çalışıyor. Buradan da çalıştırabilirsiniz. Yani temelde uygulamamızı tek promptla yaptık. Yaptığımız şey vizyonu tasarlamak, motoru çalıştırmak, sonra da dünyayla paylaşmak oldu aslında. Tek komut yeterli. Sadece yaratıcılığınıza kalıyor. Birkaç yıl önce böyle projeler gerçekten günler sürer ve yüzlerce, binlerce dolara mal olurdu. Bugün bu yapay zeka sayesinde bu güce dakikalar içerisinde ulaşabiliyorsunuz. Araçlar burada. Yöntemi biliyorsunuz. Şimdi gerçekten sıra sizde çünkü bu yeni çağda erken hareket eden gerçekten payını alıp ilerleyebilecek. AI ajansı, Mobil app, SaaS hiç fark etmez. Düşündüğünüzden çok daha basit. Ve yapay zeka araçlarını burada gösterdiğim şekilde basitçe konuşarak kullanabiliyorsunuz. Önemli olan neyi ne zaman yapacağınızı ve neyi nasıl satacağınızı bilmek. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz beğene basabilirsiniz. Kanalı takip ederseniz çok faydası oluyor kanalın büyümesine. Böylece daha çok video yapıyoruz. Digital Academy'nin linkini aşağı bırak. Topluluğa katılmak isterseniz linki aşağıda bulacaksınız. Görüşmek üzere.